Keşral dayım yok muydu babam? Keşral dayım. Başınıza orada bir şey gelmiş de neydi o?
Babanı bilmem de Keşiralı Hoca. Soci. Bunun yanlarında
Sonra dünür oldular.
bir daha var. Üçü bir tuz kırarlar. Benim yanımda da ben varım. Bizim hacı birkaç kişiler varız. Biz ayrı çalışırız. Bu Kıbrıs hadisesi çıktığındaydı. Bir gün Sodi'nin de el gibi bir telefonu var. Radyo mu bir şey var. Orada bir dinlerler akşam paydos edip geldiklerinde Kıbrıs'ı dediğimiz yeri derin harp çıkarmışlar şeyler.
Rumlar.
Rumlar yani daha o çıktığında Tuz Gölü'nü derin neredeyse yasaklıyorlar. Onlar da bu hadiseyi duyunca korkmuşlar. Sabahla hesabımızı alalım kaçalım demişler. Babam mı birisi, üç taneler ya, biri Sodi. İkisi övden gitmiş Keşral Hoca'dan gayrı. Keşral Hoca da yatağını saracağın, hazırlık yapacağını uğraşır. Benim yanımdakiler de dediler ki, ötekiler kaçtı dediler, gelin şunun yatağını saklayalım da burada gitmesin bizimle kalsın dedi. Ama Keşral Hoca şöyle titriyor. Etmen eylemen bana diyor, benim şuyum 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 şu, hepsi kaldı diyor. Paramı alacağım ben diyor, ben gideceğim. Bir dinledim, koyuverin la şunu dedim geçsin. Onlar da çekildi gitti. Biz de 2 gün mü durduk, 3 gün mü durduk. Tuz Gölü'nde hakikaten de hesabı verdi, herkesi kapattılar.
Evet, savaş çıkınca durdu iş.
Savaş çıkınsır. Türkiye'nin her tarafından bir sürü adam gitti oraya.